Mehmet dayı 1931'de iyi ki dünyamıza geldi. 1938'de, 1939'da çalışmayı, gayretliliği, dürüstlüğü kendine ilke ettin. Ne güzel ettin. Aşağı şehirde ilkokulu bitirdin. 40 bin yıllık Besnimizin örf adetlerini A'dan Z'ye öğrendin, öğrettin. Bunu görevim bildin. Görevim dedin. Sıkıntılı olan günlerinden hemen hemen hiç söz etmedin. Hep tok durdun, şükrettin. Hiç yok muydu senin sıkıntılı günlerin? Çalışmayı, gayretliliği, dürüstlüğü topluma, ailene, torunlarına dahi öğrettin. Nedim amcamın kahvesine gelirdin, kağıt oynamazdın. Çoğu zaman ayransız ve asmasız kalmaz içerdin. Beni görünce nasılsın dayıoğlu derdin. Halımı hatırımı sormadan hiç satışa gitmezdim. Yüzündeki onur ve tebessüm hiç bitmezdi. Attığın o adımlarla hep bizim evin önünden geçerdin. Yurmudepe'nin yollarını hiç incitmezdin. Kalemi beyni öpülesi Bilge Mehmet Yazar'ın dediği gibi, Mehmet Erdemoğlu her şeyiyle tek başına bir okuldu. O okulda başarılı eğitim görenler tabii ki aile fertleri ve büyük bir toplumdu. Ben Mehmet dayımın ölümüne anamın, babamın, genç akrabalarımın kaybı kadar üzüldüm. Niçin üzüldüm? Dünyadan bir pınar kuruduğu için. Ama o pınarın çocukları ve torunları tarafından tekrar açıldığını gözledim. Pınarın açılmasına çok sevindim. 75 yaşında olmana rağmen aramızdan, dünyamızdan çok erken ayrıldın. Hedeflerin, hayırların büyük bir bölümünü onayladın. Besnimize, dünyamıza en çok yardımı sen yaptın. Helal kazancınla Merinos'u markalaştırdın. Kötü olan hiçbir şeye taviz vermeyen, ufku gönlü hep iyi şeylerle dolan, gerçek gelecek kuşaklara her konuda iyi bir sermaye bırakan mükemmel insan. Mekanın cennet ola, toprağın bol ola, çocukların, torunların, sevdiklerin zinde kala, senin gibi dünyamıza faydalı ola. Yattığın yer seni sıkmaya yün ola, edenin oğlu. Mehmet dayı 1931'de iyi ki dünyamıza geldi. 1938'de, 1939'da çalışmayı, gayretli